Allah, sofraya bak.
Of, kurt gibi acıktım.
Vallahi ben de öyle. Abi şu sarmayı uzatsana ya.
Ee, yayla havası bu. Acıktırır tabii.
Ekmekle doyurma karnını kızım. Yemek olmuştur. Kızlar, ne oldu yemek?
Geldik dede.
De hadi bakalım. Ha, şöyle. Haydi afiyet olsun.
Kuzu mu?
He kuzu. Senin için kestirdim. Kellesi özellikle senin. Hadi ye kızım.
Ah Ferhat. Ah.
Aşkım.
Ne oldu ki kelle sevmiyor mi?
Size sıkma hazırladım.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
İçinde kuzu yok değil mi?
Yok yok, peynirli. <laughs>
Ee, hadi Dede Korkut. Bu gece hikaye anlatmayacak mısın?
E dur hele kızım, misafirimiz var.
Ben misafir miyim dede?
Ee, yayladaki ilk günün. Şimdilik misafirsin.
Hem bence yengemin de çok hoşuna gider senin hikayelerini dinlemek, değil mi yenge?
Evet evet. Çok sevinirim.
Bak gördün mü?
Emin misin?
Eminim.
Bir varmış, bir yokmuş. Bir serçe kanadının kırk katına yüklendiği, sineklerin kartalları sallayıp sallayıp yere devirdiği vakitlerde al karısı denen bir kadın yaşarmış ha buralarda. Sadece geceleri bağ arasından çıkıp kimseler görmeden gezinirmiş. Lambası yananda kadar ev varsa içine girer, destursuz bağa girenini, habarsız bal yiyenini bulur, musallat olurmuş. Işık görmese de ahırlara dadanırmış. Atların yelelerini örermiş. Eğer dışarıda bir insanla karşılaşacak olursa, hele de o güzel ve genç bir kadınsa, kıskanır, onun da saçlarını örermiş. Bu karının saç örmesi onun dünyasında sen artık benimsin demekmiş. Gecelerden bir gece. Ki o gece aynı böyle bir geceymiş. Al karısı esen yelin peşine takılmış, rüzgarının sesi kırk köy önden giderken usulca içeriye süzülmüş.
Ne yapıyorsun aşkım?
Işıkları kapatıyorum.
Gel buraya gel. Hani sen karanlıkta uyuyamıyordun?
Bugün karanlıkta uyuyacağım.
Bak sen. Yoksa algarısının ışığı görüp gelmesinden mi korkuyorsun?
Yok canım. Yok öyle bir şey. Yok değil mi? Bu ses ne?
Faredir ya, korkma.
Fare mi?
Evet, her yerdeler.
Ne? Bu ses de ne?
Sanırım kurtlar algarısını gördü.
Ne?
Gel Bulu gel, burada uyu.